Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ücretsiz verilen mega kutuyu star hediyelerini açacağız. Biliyorsunuz benim dört tane hesabım var ve birinde ben bunları açtım ve üç tane hesabımda kaldı. Bugün bunları sizlerle birlikte açacağız. Yani yüz yirmi altı tane star hediyesi, yirmi bir tane mega kutu açacağız arkadaşlar bugün. Video geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Önceki videoda da bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk hesabımıza başlayalım. üç tane hesabım var. yedi mega kutuyla başladım hocam. Bastım. altı yazdı. Bakalım ne çıkıyor. Hızlı açacağım. Koltuğun kostümü çıktı. Bir tane daha çıkacak. Devam dedim. Yapma bunu bana. Efsanevi çıktı lan. Chester. Efsanevi çıktı. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Efsanevi çıktı. Bastım ikinci mega kutu. İlk mega kutudan efsanevi. İnanamıyorum. İlk mega kutudan efsanevi. İkinci mega kutu. Oğlum ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Kime? İkinci efsanevi. Anlamadım bu işi ben. İkinci efsanevi çıktı. Neler oluyor? Yine açtım. üç mega kutu iki efsanevi. iki efsanevi arkadaşlar. İnanılmaz bir hesap. Bastım. Bir tane daha çıktı. Bull'un kostümü çıktı. Tamam. İnanılmaz yani. Star hediyelerine geçtim. E, destansız da açıyorum bunları arkadaşlar. Gizemli aksesuar verdi. Bunları hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Evet. Çıkmadı. Süper Ender geldi buradan da. Aha! Destansdan kostüm çıktı. <laughs> Ne oluyor ben anlamadım da ya. Onu yazabilirsiniz. Efsanevi! İşte bu! Efsanevi geldi arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın dediğim gibi efsanevi geldi. Açıyorum. Açtım. Yıldız gücü geldi. Efsanevi, bir efsanevi daha, ne oluyor ya? Bir efsane daha basıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeniden açıyorum. Açtım. Hadi. Yine yıldız gücü geldi. Yine yıldız gücü geldi. Evet, bitti arkadaşlar. İlk mega kutumuzdan ilk hesabımızdaki şeyler bitti arkadaşlar. Evet, ikinci hesabımızdaki mega kutularla başlayalım arkadaşlar. Bastım mega kutuda, bakın bu hesapta neler çıkacak. yedi yazdı.
Ne geldi? Jesse'nin kostümü geldi. Güzel. Şövalye Jesse. Bastım. dört yazdı. Çıkmadı. Bastım. dört yazdı. Çıkmadı. Bastım. dört yazdı. Çıkmadı. Yine bastım. altı yazdı. Çıkar mı? Çıktı Bibi. Bibi ve Brock ve kostüm. Brock'un kostümü geldi. Bibi ve Brock'un kostümü. Çıkmadı. Ve kutularımız bitti. Serilerimize başlayalım. Evet. Efsanevi kutu. Of, ne oluyor ya? İlk kutudan efsanevi. İlk serisinin efsanevi. Basıyorum arkadaşlar. Bastım. Oh. Penny'nin kostümü geldi. Çok güzel. Tavşan Penny. Evet, ben uzun bir süredir açıyorum. Hala bir şey çıkmadı arkadaşlar. Devam ediyoruz bakalım. Güzel ne? Evet, Lu. Lu geldi, karakter çıkardı yani. De dememe kalmadı yani. Evet, bu hesabımız da bitti arkadaşlar. Açacak şeyler. Evet, M kutu, M kutular hemen hızlı bir şekilde başladık son hesabımıza. Bakalım buradan ne çıkacak. beş, dört, üç ve çıktı. Evet yani çıktı, hemen çıktı. Gray. Ama ilk hesabın tadı başka. İlk hesapta neler çıktı öyle. Bakalım ne çıkacak. Star hediyesine başlıyoruz hızlı bir şekilde. Son star hediyemiz, son kırk iki kutu star hediyemiz geldi ve gizemli bir şey çıkmadı. Gizemli ve geldi. Edgar kostümü geldi. Yok, Edgar geldi. Bu hesapta Edgar yokmuş. Efsanevi geldi. Bu hesapta da geldi. Efsanevi. Ne geliyor arkadaşlar? Açıyorum ve aç. Efsanevi geldi. Açıyorum ve açtım diyorum ya. Ne geliyor? Yine yıldız gücü. Yani benimle oyun mu oynuyorlar bilmiyorum ama yine yıldız gücü. Evet arkadaşlar, bu hesapta da kutularımız bitti. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın dediğim gibi arkadaşlar. Ee, bir dahaki videolarda görüşünceye kadar hoşçakalın, hoşçakalın, bay bay.